küçültebilirim. Şöyle bir şey yapalım. Bir kare çiziyorum. 10, 10 ve 10 mm'lik bir küp çizdim. Scale komutunu aktif hale getirdim ve nesneyi seçtim. Sağ tıkladım. Şimdi ben bu nesneyi 5 kat büyütmek istiyorum. Orijin noktası yani merkez noktasında 0 seçtim ve 5 yazdım. Gördüğünüz gibi nesnem biraz önce 10 mm iken bir kenarı şimdi 50 mm oldu. Aynı şekilde nesnemi tekrar scale komutunu tıklıyorum. Merkez 0 alıyorum ve bu sefer de 10 kat küçültmek için 0.1 yazıyorum. Tekrar ölçü almaya geldiğimde biraz önce 50 mm olan bir kenar uzunluğunu şu anda 5 mm'ye düştüğünü görmekteyiz. Görüldüğü gibi büyütme işlemlerinde orantılı olarak komut satırını kullanarak yapabilirim. Nesnelerimi iki boyutlu büyütmek için 3 boyutlu büyütme komutuna sağ tıklıyorum. Nesnemi seçiyorum ve görüldüğü gibi nesnemi iki boyutlu olarak büyütebiliyorum. Gördüğünüz gibi iki boyutlu olarak bu yöndeki uzunluk ve bu yöndeki uzunluk artmasına rağmen bu yöndeki uzunluk yani 10 mm değişmemiştir. Yine 10 mm. Sadece iki boyutta büyütme yapmıştır. Tek boyutlu büyütme yapmak için ise buradaki tek boyutlu büyütmeyi seçiyorum ve tekrar nesneyi seçtikten sonra sadece tek boyut seçerek sadece bu yönde veya sadece bu yönde veya sadece yüksekliğini değiştirebilirim. Görüldüğü gibi tek boyutlu büyütme yapmaktadır. Bu komut ise her yönde çeşitli derecelerde rastgele büyütme yapmaktadır. Bu tamamen kullanıcının o anki mouse hareketleriyle beraber oluşmaktadır. Sıradaki komutumuz mirror, aynalama komutu. Komuta tıklıyorum ve benden aynalama yapmak istediğim nesneyi seçmemi istedi. Nesneyi seçtim. Sağ tıkladım ve benden aynalama yapmak istediğim bir düzlemi istedi. Bu bir düzlem olabilir, bir nokta olabilir. Burayı seçtim. Shift ile tıklarsam tam karşı aynalama yapacaktır. Gördüğünüz gibi buradaki nesnemi buraya aynalama yapmış oldum. Tekrar yapalım. Nesneyi seçiyorum veya komutu seçsem de olur. Komutu seçtim. Bu sefer de burayı seçerek Shift'e basarak tam karşı yöne aynalama yapmış oldum. Bu noktada Shift'e basmazsam aynalama işlemini gene yapacaktır. Ama 180 derece veya 90 derecelik açılarla yapmayacaktır. Görüldüğü gibi.
Sıradaki komutumuz Orient. Orient komutu ile bir nesneyi başka nesnelere göre yöneltebiliriz veya başka bir nesneye göre ayarlayabiliriz. Örneğin yöneltmek istediğiniz nesneleri seçin dedi. Küpü seçtim. İlk önce birinci referans noktası ve ikinci referans noktasını aldım. Ve daha sonra hedef çizgi üstünde birinci referans noktası ve ikinci referans noktasını aldığımda biraz önceki kübü bu şekilde, yani çizginin referans noktalarına göre yöneltmiş oldum. Geri geliyorum. Tekrar uyguluyorum. Nesneyi seçtim. Bu sefer de buradan ve ikinci referans noktasını aldım. Ve buradan da şuraya kadar bir yöneltme işlemini yaptım. Orient on Surface ise bir yüzeye bağlı kalarak nesneleri yöneltme işlemi yapmaktadır. Nesneyi seçtim. Sağ tıkladım ve On Surface komutunu seçerek bu yüzeye bağlı olarak bu yüzeyin sınırları içerisinde bu nesneyi yöneltebilirim. Aslında bir çeşit kopyalama işlemidir. Örneğin Orient on Surface komutuna tıklayalım. Nesnemizi seçelim ve nesnemizin üst orta noktası olan bu noktayı alalım. Daha sonra yüzeyimizi seçelim. Gördüğünüz gibi bu nesneyi bu yüzeyde ve şu noktayı referans alarak yöneltebilirim. Orient Perpendicular to Curve ise nesneyi bir çizgiye dik olarak yöneltme işlemi yapmaktadır. Taban noktası, yani ilk noktamızı buraya aldım ve benden yöneltme yapmak istediğim çizgiyi seçti. Çizgiyi seçtiğim, gördüğünüz gibi bu çizgi üstünde nesnemi ilk önce görmüş olduğunuz gibi şu nokta baz alarak yöneltme işlemini yapmakta. Geri geliyorum. Tekrar komut veriyorum. Nesneyi seçtim. Bu sefer de nesnenin alt köşesini seçtim. Ve çizgimi seçtiğinde nesnenin alt köşesini bu çizgiye yöneltecek şekilde ayarlamış oldu. Remap C-Plane komutu seçilen nesneyi yeni görünüm penceresine göre yöneltir. Komuta tıklıyorum ve buradaki R harfini seçiyorum. Sağa tıklıyorum ve front penceresine tıkladığımda R harfini front penceresine göre yönelttiğini görmekteyim. Komuta tekrar tıkladım. H harfini tıkladım. Sağ tıklıyorum ve bu sefer de top penceresi tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi bu sefer de bu şekilde yöneltmiştir.
Orient Curve to Edge komutu ise bir çizgiyi bir yüzeyin kenarına göre yöneltir. Çizgiyi seçiyorum ve yüzeyin kenarını seçtikten sonra bana istediğim şekilde yöneltme işlemini yaptırmakta. Gördüğünüz gibi çizgileri yüzeyin bu kenarına göre ayarladım. Sıradaki komutumuz Array. Dizmek veya sıralamak anlamına gelmektedir. Array ile nesnelerimizi istediğim şekilde sıralayabiliriz. Burada bir kutum var. Array komutuna tıklıyorum ve kutumu seçiyorum. X yönünde 3 adet, Y yönünde 2 adet ve Z yönünde 10 adet dizeceğim. X, Y ve Z koordinatlarını bu şekilde veriyorum. Gördüğünüz gibi X yönünde 3 adet, Z yönünde 2 adet ve Y yönünde de 10 adet olacak şekilde nesnemi sıralamıştır veya dizmiştir. Nesnemi buraya koyuyorum. Polar Array ise bir daireyi merkeze alarak nesneyi kopyalar. Benden merkeze alınacak dairenin merkezini sordu. 0 seçtim. Kaç tane nesne sıralanacağını sordu. 15 diyorum. 360 derecede döndürmek isteyip istemediğimi sordu. 360 için direkt Enter'a bastım ve 360 derecede 10 adet nesneyi sıralamış oldu. Ctrl Z ile geri geliyorum. Tekrar Polar Array komutuna tıkladım. Aynı komuta nesneyi seçtim. Merkez olarak 0'ı seçtim. Gene 15 adet. Bu sefer de 180 derece girdiğinde bu sefer de 180 derecelik açı içerisinde kutu nesnemi 15 adet kopyalamış oldum. Bir çizgi çiziyorum. Array Curve komutu ise seçilen nesneyi verilen çizgi boyunca belirli aralıklarla veya belirlenen sayı miktarı kadar sıralamaya yarar. Nesneyi seçtim.
Çizgiyi seçtim. Bir pencere geldi. Şimdi burada kaç tane nesne sıralanacağını buradan girebilirim. 2 tane demiş. Ben buraya 10 dedim. OK dediğimde görüldüğü gibi nesnelerin bu çizgi boyunca 10 tane eşit aralıklarla olacak şekilde sıralanmış oldu. Array Curve komutuna tıklıyorum. Nesnemi seçiyorum. Çizgiyi seçiyorum. Ve bu sefer nesneler arasında 4'er milimetre uzaklık olmasını seçiyorum. Gördüğünüz gibi ben burada milimetre değerini değiştirdikçe yukarıdaki sayı da değişmekte. Yani kaç tane nesne kopyalanacağını, sıralanacağını bana vermekte. OK dediğimde görmüş olduğunuz gibi 18 adet nesneyi sıralamış oldum.